Ebeveynlik iki yetişkinin kendi rızasıyla yaşamaya hevesli olduğu bir yolculuk. Bu yolculukta bazen bebek hızlıca yürüsün diye çabalamak da var, hep bebek olarak kalsın istemekte. Ancak ebeveyn olmak hızlanıp yavaşlamayı bilmeyi gerektirir. Gerektiğinde birini bekletmemek için evdekileri acele ettirirken, gerektiğinde de taşıdığı bardağı düşürmemesi için yavaşlamasını söylemek gibi. Fakat doğal akışında gitmesi gereken bu hız ayarı maalesef pandemi sürecinde biraz bozuldu. Dersler hızlıca telafi edilmek istendi, aceleyle market alışverişi yapıldı, yolda yapılan ayaküstü konuşmalar kısa kesildi. Aksine evde kalma süresi zamansızca uzadı. Zaman içinde ebeveynin kendi ihtiyaçları ve düzeninin korunması kaygısı geçince sıra çocuğuna geldi. Okulu, bakıcısı, kursu, dersi ayarlandı. Herkesin çocuğu yerinde sayarken benimki koşsun gayesi oluştu. Çocuk buna hazır mıydı? İstiyor muydu? İhtiyacı var mıydı? Sorgulanmadı. İşte etkileşimsel ebeveynlik burada öne çıkıyor. Çocuğumun neye ihtiyacı var? Ne için hızlıca adım atmalıyım? Neyi telafi etmek ister sorusu hızımızı belirleyecek olan soru. Eksikliğini hissettiği akran oyunuysa ona eşlik edebilir miyiz? Yardımımızı isterse derslerine beraber çalışabilir miyiz? Ya da bu dönemin geçici olduğunu söyleyip sakinleştirebilir miyiz? Her şeyden öte harekete geçmeden onu soru sorabilir miyiz? Aslında öncelikle ihtiyacını bilmesi ve dile getirmesi için teşvik edebiliriz. Pandemi birçok alanımızı etkilemiş olsa da ne zaman ve ne şekilde plan yapacağımız konusunda hala kontrol elimizde. Bunu yavaşça, sakince yapabiliriz. Yavaş ebeveynlerin sakin, huzurlu çocukları bu deneyimle büyüyecekler.